Bidakka diye soruyoruz. Birkaç dakikada cevaplıyoruz.
Merhaba. Birkaç dakikada size İkra, oku, İslam'ın ilk emri olan okuyu ifade etmeye çalışacağım. Öncelikle oku talimatını aldığında ümmi olan Peygamberimiz de okuma bilmem diye cevaplamıştı. Demek ki ilk anlamda bu şekilde anlaşılıyor. Oku fiilinin devamındaki o tamamlayıcı olan diğer öğelerine baktığımız zaman iki husus dikkati çekiyor. Birisi okumayı Bismillahi değil de Bismi Rabbike, İkra Bismi Rabbike diye ayet devam ediyor. Rabbinin adıyla oku. Cenab-ı Hak genel ve daha her şeyi kapsayan Allah lafzı yerine lafzatullah'ın dışında esmasından birisi olan Rab ismini kullanıyor. Rabbin anlamını biz Rabbül Alemin, bütün alemlerin Rabbi, her şeyin düzenleyicisi olması, tertip edicisi olması gibi anlamlarla bütünleştirdiğimiz zaman aslında Cenab-ı Hak kendisinin kainattaki eserlerini, kurduğu nizamı, hiçbir şeyi boşuna yaratmayışı ve bu anlamlandırma hususundaki gözlem yapmamızı ve öğrendiğimiz her şeyi ona ait kılmamızı istediğini görüyoruz. Ayetin devamında baktığımızda Rabbinin adıyla okunun dışında bir de halak fiili var. Yaratan. Bu da az önce ifade ettiğimizi tamamlıyor. Yani Cenab-ı Hak yarattığı her şeyi bize sunuyor. Yaratıcı olduğunu ifade ediyor. Neyi yaratmıştır? Kendisinin dışında bulunan her şeyi yaratan Rabbimiz onları tertip etmiş, düzenlemiş. Biz onu bugün fizik, kimya, biyoloji, matematik ve bütün ilim dalları olarak sosyal ve fen bilimleri dediğimiz bütün ilim dalları olarak düşünüyoruz. Yani kısacası bu okuma eylemi okumanın yazılı bir metnin okunması değil, kainatın okunması, anlaşılması ve eserleri görülen Rabbimize ait kılınması manasını içermektedir. Alman şair Rilke'nin bu anlamda enteresan bir ifadesi var. Peygamberimiz Aleyhisselam'la ilgili bu okuma eylemini en iyi Resulullah anladı diyor. O peygamberin anlayışının da o öyle anladı ki o kainatın her şeyin sahibi olan Allah olduğunu ve bütün insanlara aynı zamanda okumanın da değerini ve gerekliliğini ifade etti diyor. Birkaç dakika bitti.